La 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 lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la la lay lay la la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay. El ele gezilen yollar unutulup gider mi? Mutluluklar birden biter mi? Bir kenevir kokusunda seni aramak var ya, hayat sensiz böyle geçer mi? Bir kenevir kokusunda seni aramak var ya, hayat sensiz böyle geçer mi? Gülmeyi özlemiş gözlerin yaşları diner mi? Kader neden bize gülmez ki? Bir kardeş selamında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir kardeş selamında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Esrarı iyi sar, zıvanayı sivri yap, çek dumanı işlersin sevap. Kendine iyi bak, beni düşünme, kafa güzel bu akşam yine. Lay la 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 lay la la lay lay la la lay lay la lay la lay la lay la la lay la lay la la lay lay la la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la la.